İstemiyorum ceketini. Üşümüyorum ben.
Ha bak, benim de kız kardeşim var. Eğer onun başına da böyle bir şey gelseydi ben senin kadar bile sakin kalamazdım. Baban öldükten sonra mı böyle oldun sen?
Nasıl olmuşum ben?
Böyle evin babası gibi. Beş yaşındayken de böyle değilsindir herhalde.
Ben hep böyleydim.
Ha. Beş yaşındayken de böyle ben Herkülüm diye geziyordun yani etrafta. Yazık. Hep böyle güçlüymüş gibi yapmak zorunda kaldın demek. Bence insan zayıf yönlerini kabul edebilmeli. Üşüdüğünde üşüdüm diyebilmeli mesela. Sıkıya geldiğinde acıyı da korkuyu da kabul edebilmeli. Ben acıyı da bağırmayı da çok seviyorum mesela. Ben annemi özledim! Ben annemi çok özledim!
Ben... Ben babamı özledim. O olsaydı böyle olmazdı. Babam olsaydı hiçbir şey böyle olmazdı. Ben böyle olmazdım. Kardeşim böyle olmazdı.
Böyle ağlanmaz. Böyle sessiz sessiz ağlanmaz. İşte böyle ağlanır. Sert kız. Böyle ağlanır.
Yasin iyidir değil mi? Polis ailesine haber vermiştir. Mahvedecekler onu ya. Ama iyi olmuştur değil mi? Kanaması durmuştur, iyidir. Gıcık oluyorsun bana değil mi? Nereye gidiyoruz? Bak be, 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 beni karakola götürmeyeceksin değil mi?
Seni evine götürüyorum.
Ev yok ki.
Rahat ol. Sinan Bey o meseleyi halletti.
Of. Annem beni mahvedecek ya. Bu sefer kimse kurtaramayacak elinden. Mahvedecek beni. Bittim ben ya. Bittim ya.
Sen iyi misin?
Annem beni mahvedecek. Bu sefer ablam beni kurtaramayacak elinden.
Tamam bak. O zaman ablana bırakırım seni.
Ya beni kandırma. Ya ablam zaten annemin yanındadır.
Bize bir telefon lazım ya.
Bak beni bu halde anneme vereceğini şuradan sokağa at daha iyi.
Ya tamam. Ama lütfen önce bir ağlamayı bırak. Ya hiç sevmiyorum böyle ağlayan kızları, tamam mı? Lütfen hadi. Buluruz bir çaresini. Bu saatte.
Sinan, saatin kaç olduğunun farkında mısın? Nerede kardeşim?
Ya en azından bir çorba içseydin. Ha?
Çorba tabii ya. Ben de ne eksik diyorum. Çorba tabii, burası bizim zaten değil mi? Para var. Bizi sabaha kadar bekleyecek olan zavallı aşçı var. Garsonlar var. Ne yok biliyor musun? Kardeşim yok. Olması gereken kişi kardeşim yok.
Ya iyi de daha gün bitmedi ki. Gece uzun.
Biliyor musun? Beni arabana bindirdiğinden beri sürekli aklımda bir şüphe vardı. Bu adam bana gerçekten yardım ediyor mu? Gerçekten kardeşimi düşünüyor mu? Böyle bir insan için bu mümkün mü? Sürekli bunları soruyordum kendime. Ta ki sana sarılıp ağlayıncaya kadar.
Bak. Bence pişman olacağın şeyler söyleme.
Kardeşim bile kullandın değil mi? Sırf eğlencesine. Bu gece de böyle geçsin diye kardeşim bile kullandın.
Hazan, ben seni oyun oynamak için getirmedim buraya. Gerçekten.
Dün gece bana demiştin ya. Belki ben iyi bir insan değilim diye. Sen harbiden kötü bir insanmışsın.
Bu geceyi affettirmek için çok uğraşacaksın Hazan.
Aptal. Kardeşini bile meze ettin. Bir dengesinin eğlencesi oldun işte aptal.
Hoş geldiniz Yağız Bey.
Gel beni takip et. Sen uyu dinlen biraz. Sabah ablanla buluşturacağım seni. Ha, dolapta Selin'in kıyafetleri olacaktı. Üstüne kuru bir şeyler giyersin.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
Sen göründüğün kadar ters değil misin aslında?
Ece. Kızım.
Dur anne dur.
Ha, kim? Kim arıyor kim? Karakoldan mı arıyorlar?
Dur. Efendim.
Alo abla. Bak anneme sakın bir şey çaktırma tamam mı? Sakın.
Kim kızım kim arıyor?
A- abla sakın.
Hazan kim arıyor?
Betül. Betül'müş.
Betül mü arıyormuş?
Neredesin sen? Neredesin çabuk söyle.
Abla bak şimdi adresi vereceğim ama anneme hiçbir şey söylemeyeceksin tamam mı? Söz mü?
Ee, şey... Ablam geliyor. Çok teşekkür ederim.
Konuştun mu?
Evet.
İyi sen otur keyfine bak. Alo Kaan. Ya benim, ya benim telefonum kayboldu. Bana yeni bir sim kart bir de telefon ayarlasanıza. Tamam.
Hazan. Dur. Başlarım senin Betül'üne sabah sabah. Bizim kardeşinden daha önemli neyimiz var kızım? Sen neredeydin dün gece? Sabahlara kadar dışarıdaydın. Neredeydin kız? Bir işler mi çeviriyorsun yoksa sen? Ha? Bir de sen mi yakacaksın benim başımı kızım?
Ay anne yeter. Benim bir şey yaktığım yok. Tamam, acil bir işim var, onu halledip geleceğim, tamam mı?
Dün gece neredeydin bana söyleyeceksin. El alemin evinde sesimiz çıkmasın diye eğdim başımı. Neredeydin dün gece? Neredeydin kız sen? Hazan!
Kardeşim bile kullandın değil mi? Sırf eğlencesine. Bu gece de böyle geçsin diye kardeşim bile kullandın. Dün gece bana demiştin ya, belki ben iyi bir insan değilim diye. Sen harbiden kötü bir insanmışsın.
Evin güzelmiş bu arada. Yani bir tek sen galiba onlarla beraber yaşamıyorsun. Annem hep şey derdi, ev hep üstüne olmaz derdi. İyi yapıyorsun, ne güzel, tek başına kafan rahat.
Ha, çok rahat.
Sen niye bu kadar gıcık oluyorsun bize? Yani burnu büyüklükten olsa dün gece benimle bu kadar uğraşmazdın. Yani bana ne der deyip geçerdin.
Sinan'ın başına kalmasın diye uğraştım diyelim.
Olsun. Yine de çok uğraştın. Teşekkür ederim.
Bence sen böyle göründüğün gibi biri değilsin. Yani böyle ya göründüğün kadar hötüzöt değilsin.
Höt söt. Sen bak, çok güzel kahve. Sen içsene bunu.
Ya sus diyorsun yani.
Ya ben çok konuşmayı sevmem. Aslına bakılırsa çok konuşanı da sevmem.
Biliyorum canım, sen zaten komple bizi sevmiyorsun. Annemi, ablamı. Ya belki de biz de senin gördüğün gibi kötü değilizdir. Ayağım. Ay.
İyi misin? İyi misin?
Ay çok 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 özür dilerim. Ya, ayağım çok acıyor gerçekten, sakarlıktan değil. Ben hemen şimdi toplarım onları.
Basma oralara, basma. Ya bırak tamam, ben ayağın için merhem bulayım sana. Ya bırak, gerçekten sorun değil.
Bunlar benim ayakkabılarım.
Tut beni.
İyi, bunlar da çok yakıştı.
O adam beni sen suratıma yüz dolar attı. O adam Sinan değildi. Sorma bir şey. Kimdir nedir ben de bilmiyorum. Aa, abla bırak, ne yapıyorsun ya?
Kız bırak kardeşini kolunu.
Buldum. Bak bunu sür, bu iyi gelir. Al. Ne oldu ya, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, bir şey yok.
İyi. Ee, bunu sür ayağına. Bak merhem getirdim.
İstemem.
Tamam.
Oo, abicim erkencisin.
Acelem var minik, sonra tamam.
Ne acelem var ya? Aa doğru. Ev işini hallettin, şimdi eşyalar kaldı değil mi? Eşya bakmaya mı gidiyorsun?
Kıskanma kıskanma. Abinin gönlü geniş. Sana da alır bir tane.
Zaten başımıza ne geliyorsa senin gönlünün genişliğinden geliyor. Ama ben biliyorum yapacağımı.
Hadi be abi, neredesin ya? E bakalım evde misin?
Burası ne böyle ya? Kim buldu kızım seni? İyi günler.
İyi günler.
Ee, daire yüz elliye gelmiştim de.
Bir saniye. Kimliğinizi alabilir miyim?
Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya? Ne yaptım?
Misafiriniz var. Tamam, gelsin yukarı. Peki. yirmi yedinci kat.
Teşekkürler.
Efendim Kaan. E tamam, sorun değil. Sen onu hallet yine de.
Ece?
Ablacığım. Ablacığım ne yaptın sen ya? İyi misin? İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok. İyiyim.
Ya ablacığım çok korkuttun beni Ece. Çok korkuttun ya.
Özür dilerim abla. Çok özür dilerim.
Hı. Dileme. Özür dileme. Ablan artık yanında. Bak sana söz veriyorum. Ablan olarak söz veriyorum. Baban gibi. Babamız gibi söz veriyorum sana. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tamam mı ablacığım? Ben... Ben bir daha evimizin babası da olduğumu unutmayacağım. Çocukluğumuzdaki gibi. Sana hem ablalık hem babalık yapacağım ben. Bundan sonra seni kimse ezemeyecek ablacığım. Ne annem, ne parasızlık. Hiçbir şey hiç kimse ezemeyecek seni. İzin vermeyeceğim ben buna. Yetmedi mi? Ablan olmam, baban olmam yetmedi mi? Ben senin annen de olurum. Yetmezse senin annen de olurum Ece. <laughs> Ablacığım.